Dijital vakum pompası gerekli mi? Yoksa hala elle yapılan manuel pompa işe yarıyor mu? Vakum tedavisinin çalışma mekanizmasını incelersek bu konuyu daha iyi anlarız diye düşünüyorum. Şimdi vakum bell bunun içine düz bir yüzeye ya da vücudumuzdaki pektuslu bölgeye uygulanıyor ve daha sonra negatif basıncı uyguluyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi bir süre sonra bütün hava boşalıyor elcekteki ve böylece standartize edilmiş bir vakum uygulaması yapılmış oluyor. Ama elcekteki bu negatif basınç bir süre sonra buradan hava girmesiyle bozulacak ve elcek şişecektir. Ve buradaki şişme buradaki negatif basıncı da etkiler. İşte bunu etkilememesi için buraya bir klip sistemi icat edilmiştir. Bu klipsi bağlayınca burası istediği kadar şişsin, vakumun içindeki negatif basıncı bozmaz. Yani anlayacağınız vakum tedavisindeki amaç negatif basınç oluşturarak göğüsü dışarıya doğru çekmektir. Şimdi sizinle bilimsel açıdan bir formül paylaşacağım. Tam şurada. Şimdi bu formüle göre eğer vakum çanının içindeki bütün hava boşaltılırsa maksimum çekiş elde edilir. Bu noktadan sonra ise ekstra bir çekiş sağlanamaz. Yani el pompasıyla hava tamamen boşaltılmış olduğunda maksimum çekiş sağlanmış olur. Dijital bir pompayla daha fazla bir negatif basınç oluşturmak hem teorik anlamda fayda anlamında hiçbir avantaj sağlamaz hem de yan etkilere sebep olabilir. Ödem, morluk, şişlik ve doku hasarına yol açabilir. Daha fazla basınç daha iyi bir tedavi anlamına gelmez. Dijital pompanın iddia edilen daha fazla çekiş özelliği fizik kuralları gereği mümkün değildir. Demin gösterdiğim üzere el pompası kullanan hastalar klipsi kapatarak içerideki basıncı sabitleyebilir. Dijital pompa bu konuda da üstünlük sağlamaz. Dijital pompada zaman zaman düşük basınç, zaman zaman yüksek basınç uygulaması daha iyi bir sonuç verir iddiası da tamamen yanlış. Zira literatürde böyle bir çalışma yoktur. Peki vakum tedavisi düşünen hastalar ne yapmalı? Doktorunuza mutlaka şu soruyu sorun. Dijital pompanın üstünlüğünü gösteren bir bilimsel çalışma var mı? Bilim her zaman en doğru yolu gösterir. Dijital pompaya daha fazla para vermek daha iyi tedavi alacağınız anlamına gelmez.